Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sadece tabanca ile win alma yapacağız. PUBG Mobile'de tabanca sadece win alacağız. Tabanca hariç hiçbir silah kullanamayız. Ne tava, ne taramalı tüfek, ne pompalı, hiçbir şey. Bu elimdekini kullanabiliriz ancak ya da tabanca tarzı bir şey. O zaman hiç sıkmadan size hızlıca videomuza geldim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu silahı da ben yeni keşfettim. 2-3 gün oluyor bu arada. Yeni gördüm bunu. Yani beni çevrenizde falan yayarsanız sevinirim. Ve ben şey yapacağım, kağıda yazacağım işte kanalın adını falan yazacağım. Ben belki abone artışı olur. Şu anda 70 abone olduk. Arkadaşlar bana destek verenlere çok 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 teşekkür ederim. Yani destekler için. Bana verdiğiniz destekler paha biçilemez destek arkadaşlar. Kanalıma 1000 abone yapmaya çalışıyorum. İşte böyle kanalıma 1000 abone olunca zaten para kazanacağım. Yani PUBG ve kankinim mesela benim abone olup like atanlar sadece abone olmanız zaten yeterli arkadaşlar. Ama şu anda yapamıyorum. Çünkü daha para kazanamadığım için. Ya aga bak tam video ya aga bir saniye ben şunu ya. Kardeşim tam oyuna geçtim, niye arıyorsunuz ya? Ya oyuna geç, videoya girdim, niye arıyorsunuz arkadaşım? Kim arıyor şimdi bakalım, dur bir saniye. Geleceğim. Geldim arkadaşlar. Ya olan olaya bak ya, saçma saçma. Biri bizim arkadaş bir şey demişti, tehdit mi? Ya. Sen zengin çocuk var arkadaşlar şimdi. Çok şey neyse tamam dur. İşte neymiş, onun çocuğunu kullanmışız neymiş falan filan. Ya ne kullanması oğlum? Senin çocuğun ne yapalım ya? Arkadaşım yazmış işte şöyle böyle. Bakalım okuldan sonra konuşacağız. Ne yapacağız biz kim yani hiçbir şey yapamaz annesi bize. Şapta gibi dava açar. <laughs> Hadi işte davaya çalışıyoruz biz. Şu an size o yazıları gösteririm. Göstermeseniz boş verin.
I need a scope.
Bize silah lazım oğlum ya. Herkes gitmiş zaten, bu ne ya? Oyun bitti oğlum, silah lazım. 5 TL mi? Acaba tabanca oluyor mu bunlar? İnşallah oluyordur. Herkes de gitmiş bu arada. Ya internet yapma dur ne olur. Bak. Para varsa iyi olur ya. Güzel olur. Bakayım tabanca bir şey.
Tabanca yok inşallah bundan tabanca çıkar. Bu arada biraz hastayım ya. Tabanca yok ya, ne yapacağız? Ben şöyle bir şey ekledim arkadaşlar. Bıçak da olsun yani. Şimdi tabanca yok. Allah Allah. Kimse tabanca yok mu ya? At, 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 at. Tabanca bulamazsak bıçakla win alma yapacağız artık. Ne diyelim. Atalım bunları. Tamam. Ne yapayım yani, artık böyle yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Market tabanca satılmıyormuş zaten. Of. Tabanca istiyorum, çıkmıyor tabanca, Allah kahretsin ya. Tabanca istem çıkar önüme tabanca ya. Kanka oyun bitti zaten, çok sıkıcı oldu mesela bu oyun. Ha, bu oyun çok sıkıcı oldu mesela. Bunu şöyle diyeyim, siz niye dersiniz mesela sıkıcı bir oyunu? İzlemezsiniz yani. Bak arabalar var ya, of. Ne güzel şu an sıkmışım. Sıkmıştım mesela belki. Okay. Of, çok başımız çuvaldan kurtulmuyor ya. Bu videodan sonra yazarım belki yine o kadına. Konuşacağız bakalım. E neymiş neymiş kullanıyormuş. Ya ne alaka ya? Ya niye kullanalım yani çocuğu? Arkadaşımız yani. Vun vun vun. Ama bunlar çok iyi oynuyor ya. Ya öyle kardeşim. Ananı.
Don't give up.
Ananı.
Your teammates can still recall you.
Kanka ben şov ağzımı açtım. Açmaz olaydım ya. Kötü oynuyordum. Kanka ben sussam mı diye düşünüyorum şu anda. Kötü oynuyorlar dedim. O adamlar yedi beni oğlum. <laughs> Oyun olmak düştü yani. Tam da drop'a denk geldik.
Kanka ben sözümde dururum. Bıçağımla oynarım. Ya ama tabanca çıksa çok çok iyi olurdu. Bir yerden sıkıyor ama nereden? Elbet bir gün kardeş.
I need a weapon.
Oha. Atladı kardeşim. Oh, sıkıyor. Süpürge geliyor. Eyvah. Yemeyeceğim. Dalıyoruz artık, ne yapacağız? Biz Türk milleti olarak bunları yeriz. Gelin buraya. Şimdi öleceğim yine ya, dur. Yani aga en çok bomba. Keşke patlasa var. Öldük arkadaşlar. Oyunu kaybettik yani, ne diyelim. Arkadaşlar videonun kısa olmasını istiyorum zaten. Şunu geçelim. Arkadaşlar biraz daha bir şeyler yazdım, onu da bakacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadar da kısa olmasını istiyordum zaten kısa videonun. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun ve bay bay.